Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizzanın bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz. Şimdi bir dakika. Bu onuncu gün olarak sayarsak beşinci videomuz olmuş oluyor galiba, yani ben öyle saydım. Haberi hemen geçtik ve dükkanımıza doğru geldik abi. Yine bu pok geldi. Selamlar. Nane Molla Bey. Nane Molla Bey. Nane Molla Bey. <coughs> Sosis Festivali'nde dört gün var. Yarı yarıya dört gün. Evet. Hiçbir bok anlamadım ama olsun. Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu mantarlı zeytin. <laughs> mister Beast kamera arkası. Hmm. Peynirli sucuk, peynir, sucuk, mantar, zeytin sosu. Bende zeytin yok ki. Ha, almış. <laughs> Siparişi unuttum ya. Peynir. Sucuk var. Sosis yok. Aslında buradan bakabilirim. Ben niye düşünüyorum? Ya peynir. Bir bok göremiyorum. Peynirli pizza, bir de sucuk. Sucuk, mantar, zeytin. Hepsini istiyor. Tamam. Kalpli kalpli. Yep. Yeah, yeah. Ay, patlıcan istemiş. <laughs> Sosisli bir pizza. Abi bir tane patlıcan koydum. Ondan bir şey olmaz değil mi? Yanlışlıkla koydum. Umarım ondan bir şey olmaz. Neyse hadi piş be birader ya. Fırın, seri fırın almamız lazım. Para biriktirip hemen. Taktiğimizi unutmadım. Ya bu pok ben yanlış. Ya bir tane de peynirli pizza. E mozzarella'lı. E mamma mia, italiano usulü. He, harika pizzamız. Adamın mutluluğu elli yedi oldu. Hemen vermemiz lazım pizzayı. Yoksa bize kızacak pok. Pişirmeden. <laughs> Öyle de olmuyor ki. Tarif ya tarif sürekli şu tarif kitabına kan, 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 kanıyorum. Bu arada baloncuğu değiştirebilirim yani isterseniz. Abi iki kere aynı yerden kesik attım ya. Ya ben niye bu kadar... Abi baksana şu taraf mini oldu mesela. Mini boy. Tamam alabilirsin.
Başarım yapmışız bize, helal olsun. Kimden geldi lan o ses? He, adam burada. Tabii alabilir. Lan dolar yirmiliydi. Abdülkadir. Zeytinden nefret ederim. Ama dükkanda olduğum için elime sürmem lazım. Abi simetrik olmuyor ama baksana yamuk. Ya pardon, yanlış yere verdim ya. Paramı ver. Bir dakika. Oğlum o sakal ne lan? Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Tabii ki de alamazsın kardeş. Sen vejetaryen mısın? Peynir vejetaryana... Yok lan bu bu ben bu şey. Ek malzeme olarak bunlar. Bunlar vejetaryen değil bak, bunlar et. Bunlar vejetaryen herhalde. Sebze herhalde. Ya et obur değildir herhalde. Bir gün sen de patlayacaksın. Hadi gidelim. Hmm. Hmm. Yok ya, üç dakika çabuk geçiyor. iki dakika çabuk geçiyor ya birader. Bak yanlış kestik. Aa, gün bitti. İstiyor mu lan? İstiyor mu lan? Ha, istiyor mu lan? Ay, ayıcık beni izlemesene. Sapık mısın? Neyse, bir günü bitirdik arkadaşlar. Çok güzeldi bugün. Bence kar yaptık. Evet, yirmi iki lira kar yaptık. Kar. Sadece iki günümüz kaldı. Yani yarın da bu oyunun videosu geliyor. Yarın soğan mı? Soğan galiba. Soğanı açıyoruz. Sonra iki günü geçtikten sonra dört günümüz kalıyor. Dört gün sonra biberi açıyoruz ve bu işi burada bitiriyoruz.
Tabii ki de bitmiyor arkadaşım. Bu oyunun videosu her zaman gelecek. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette, işte lokal bir bakış. Burayı bana bir arkadaşım önermişti. Artık arkadaş değiliz. iki üzerinden beş. Kes lan. Bir başka haberimizde evsiz bir adam pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masalarla kendine ev yapmasından sonra pizzanın popüler evsizler arasında artışta. Sponsorumuz Osman Pazarlama! Lan! Hayır. Hayır. E hemen size fondötenimi ta- Neyse. Sponsor yaptılar Osman Pazarlama. Yine mi sen lan? Tamam hadi git. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. Hangi takımı tutuyorum? Fener mi? <laughs> Meyveli pizza almak için geldim. Hmm. Meyve yemezsin ya sen. Maçtan gelmişsin. Bak acıkmışsın. Onun üstüne acıkmışım. Benim param çok fazla oldu. Çok zenginim. <laughs> Mal mal triplere girme lan. Oh! Mikrofona vurdum. Şu şunları koyarken o kadar titiz davranıyorum ki yani. Öf, haftaya konuşmasından var ya. <laughs> Niye açıldı lan bu kötü telefon? Tamam. Dört dilim. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Ne? İki meyveli pizza istiyor. Bakın speedrun. Oh my god. What? What? Arkadaşlar oyunları video dışında kesinlikle oynamıyorum bu arada. Sadece videoda oynuyorum. <laughs> Ağzına sıçayım senin. Yağmur çöpe gitti. Beş. Tamam hadi git. Hadi. Ha.
Tamam, zeytinli istiyorum. Anladık kardeşim, triplere girmene gerek yok. Direkt ben zeytinli pizza istiyorum de geç git kardeşim. Bana ne senin Yunanlardan. Zeytin ki. Direkt geç yani değil mi? Zeytin ki de geç. Ben sana bir şey demem. Nasıl ki? <laughs> Ben oynamıyorum. Ne istiyorsun lan? Zeytinli. Hadi yürü git. Hepsinde sadece bir zeytin. Çok zenginim. Aslında hiçbir şey param yetmiyor dostum. Kaç dilim istiyor lan o? <clears throat> Ala. Hadi yürü git hadi. Odama sivrisinek girdi sandım. Yarısı sucuklu ama peynirsiz. Yarısı sossuz ama peynirli, lütfen anladım de. İki dilim yarısından iki kere iki dilim yarısından yani iki kere fırından geçir lütfen. Bir dakika bak. Yarısı sucuklu ama peynirsiz. Yarısı sossuz ama peynirli. Kanka ben anladım. Siz anladınız mı? Ben anladım. Buraya bakarak yapacağım. <laughs> Yarısı sucuk, sucuk ama peynirsiz. Yarısı sossuz ama peynirli. Ama peynirsiz. O zaman buraya sucuk. Değil mi dostum? Yarısı sossuz ama peynirli. İki dilim yarısından iki kere fırından geçir lütfen. Sadece iki dilime bölmemi istiyor herhalde. İki yere fırından geçireceğiz bir de bunu. Dur ben belki iki tane ister. Hamuru ağzında tutalım. Abdülkadir. Peynirin eriyip dağılması gerekmiyormuş. Bir şekilde değişikliğe uğramıyor bu arada peynir. Uğruyor. Hafiften bir kızarma oluyor. Şey lambalara bayılırım. Değil mi? Haha, belki sana da alırım bir tane. Mal mısın oğlum? Bir gün Şırr şırr kilidimi kırmış. Şunu değişelim harbiden. Kardan adam yani. Sezar'ın hakkı Sezar'a mı? Yoksa sonbahar. Aslında şu an sonbaharda. Sonbahar olabilir. Sondaki gün diyelim. Ve bunu burada bitiriyoruz. Alkışlayalım bir beni. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bunun gibi iyi pizza, güzel pizza, granny, granny filan böyle videolar istiyorsanız, eğlenceli komik videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum teker teker, yani yüz tane yorum yazdığınızda hepsini okuyamam herhalde yani. <laughs> Zaten az yorum atıyorsunuz. Çok da yorum atmıyorsunuz. Sizlere güveniyorum. Hadi bakalım.